Ali! Efendim Filiz. At yolla yolla Filiz. Yolla koordinatları hemen yolla. Yürü amcaoğlu yürü yürü. Yürü yürü gelin gelin. Yürü la yürü. Amcaoğlu buraya gösteriyor la. Buraya gösteriyor buraya. Ali! Ali!
Baba! Kurtarın bizi!
Ali! Ali! Geldik oğlum, kurtaracağız sizi. Yusuf!
Hadi amcaoğlu. Kır oğlum kır kır.
Geldik oğlum.
Kurtarın bizi!
Hadi amcaoğlu. Hadi.
Kır. Geldik geldik. Ali! Ali! Ali gel. Oğlum. Yusuf! Oğlum. İyisin değil mi? Hı? İyisin değil mi oğlum? Aslan oğlum benim.
Ramazan iyi misin oğlum?
Baba söz veriyorum. Bir daha sana şaka yapmayacağım. Ters laf falan etmeyeceğim.
Tamam tamam kurban oldum tamam oğlum ağlama yavrum benim tamam geçti bak. Tamam, tamam bir şeyin yok bak geçti.
Baba ben de senden izinsiz hiçbir yere gitmeyeceğim.
Tamam oğlum tamam tamam bir şey yok. Tamam bir şey yok. Tamam yavrum. Tamam oğlum.
Ali iyi misin?
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok.
Ben çok korktum Selma anne.
Geçti güzelim geçti, biz yanındayız. Korkma, korkma, korkma. İyi misin? Var mı bir şey?
Anne bırakma beni, bırakma beni anne.
Bırakır mıyım ben seni? Bırakmam, bırakmam. Bırakmam, bırakmam. Allah'ım sana şükürler olsun. İyi misin? Tamam. Ee, öksürüyor bunlar. Ne yapsak, bir hastaneye falan mı götürsek ha?
Yok iyiyiz, iyiyiz. Yok ya iyiyiz biz.
Çok şükür, çok şükür bulmuşsunuz çocuklar.
İşte odunlar tutuşmuş da dumandan etkilenmişler ama iyiler çok şükür.
Allah korudu vallahi ya. İyi iyi. Şimdi buradalar çok şükür iyiler tamam.
Çok şükür ya. Geçti gitti zamanında yetiştiniz.
Bizi boş verin de o kadını yakalayın. Her şeyi o yaptı.
O deli kadın tuzak kurdu bize.
Hangi deli kadın oğlum? Kimden bahsediyorsun lan?
Geçen gün karşıma çıktı. Hatta Cemile yengemle Elif yengem de gördü.
Yasemin mi? O mu yaptı?
Nasıl Yasemin geri mi döndü?